Defin işlemleri, dualar, başsağlığı, taziye, gelenler, gidenler derken Zeliş daha fazla dayanamadı. Düşüp kaldı. Herkes telaşlandı. Hemen hastaneye kaldırıldı. Üzüntü, stres, çaresizlik öyle yordu ki narin, ince yüreğini ve artık bedeni de isyan etti. Sanki bir uyarı sinyali verir gibiydi bedeni. Çocuklarla Serpil yengeleri ilgileniyordu. Murat annesini merak ediyor, yemek yemiyor, mızmızlanıp duruyordu. Reyhan kardeşine söz verdi. Bak canım benim Murat'ım, annemiz iyi olacak, korkma güzelim. Söz veriyorum bak. Söz veriyorum ablacığım, güven bana, inan bana. Sadece biraz yoruldu annem. Çok yoruldu ama serumla kendine gelecek. Bak bir serum takacaklar, kendini toparlayıp dönecek evimize, dedi. Ama bu o kadar basit olmadı. 4 gündür yatıyordu hastanede. Testler, tahliller yapıldı, değerleri ölçüldü. Gerçi belirli bir hastalık bulgusu yoktu. Saçının tellerinden tırnağına kadar bakıldı. Doktor Şamil bu konuda çok titiz davranıyordu. Sonuçları inceliyor, sorular sorup durumunu anlamaya çalışıyordu. Bu arada hafifçe niyetini de belli etmişti. Zeliş'ten sert bir tepki alacağını düşünüyordu ama onun yerine ılımlı bir tepki geldi. Şamil mutluluktan uçuyordu. Zeliş biraz düşündükten sonra istemsizce davranmıştı. İstemsizce çıkmıştı olumlu davranışlar, düşünceler. Sonra ben ne derim? Nasıl anlatırım? Bu durumu nasıl açıklarım? Peki bu hissettiklerimle İso'ya ihanet etmiş sayılmam mı? Ölümsüz, sonsuz aşkımıza ihanet etmiş olmam mı? Ya çocuklarıma ne derim? İhsan abiye, kardeşlere nasıl açıklarım bunu? Aileme, ablama nasıl açıklarım bu durumu? Allah'ım, Allah'ım, ama içim kıpır kıpır. İsmail'den sonra böyle bir duyguyu tekrar yaşamam normal mi? Utanıyorum, utanıyorum aslında. Aslında çok zoruma gidiyor. Kalbim İso'ya ait değil miydi? Onunla birlikte gömmedim mi kalbimi? Bu ne şimdi?
Neden Şamil'i görmediğim saatlerde sanki yıllar geçmiş gibi geliyor? Neden onun yanında huzur buluyorum? Tüm dertlerim nasıl da erteleniyor? Nasıl bu kadar güvenebiliyorum ona? Diye kendi kendine sorgularken gözyaşları yıkayıverdi beynindeki vesveseleri. Yüreğinde huzur vardı, güven vardı. Sabah kontrollerinde Zeliş'in durumunun daha iyi olduğunu gören doktor hanım, sizi akşama taburcu ederiz Zeliha Hanım, dedi. Şimdilik her şey yolunda, her şey normal. Evde ters giden bir şey olursa, bir rahatsızlık hissederseniz hemen haberdar edin, deyip odadan çıktı. Bir saat sonra Şamil geldi ve bazı konuları daha derin konuştular. Duygularının yoğunluğundan ve ciddi planlarından bahsettiler. Şamil kutsal bir birliktelik istiyordu, evlenmek istiyordu. Zeliş hem etraflıca düşünmek hem de ailesine ve İso'nun kardeşlerine, en önemlisi de çocuklarına söyleyip onay almak için zamana ihtiyacı olduğunu söyledi. Süre istedi. Akşam evindeydi Zeliş. Çocuklarıyla birlikte. Murat'a sarılıp gözyaşlarını siliyordu. Murat çok korkmuştu. Zaten babasını görmemişti. Bir de annesiz kalırsa ne yapardı? Güzel bir akşam geçirdiler. Dinlenmeye çekildi Zeliş ve uzun uzun düşündü. Geçmişi, geleceği, içinde bulundukları anı. O gece rüyasında yine ilk aşkı, İsmail'i, can yarısı, kocasını gördü. Beyaz gömleğin üzerine şık, mavi bir takım elbise giymişti. Zeliş gülerek, "Düğüne mi İso? Hayırdır? Çok şık olmuşsun," dedi. İso hiç konuşmadan sıcacık gülümsemesiyle Zeliş'in elinden tutup güzel bir eve götürdü. Kapısına gelince anahtarları Zeliş'in avucuna bıraktı. Sonra Mesude annesinin koluna girip birlikte Zeliş'e el sallayarak uzaklaştılar. Uyandığında bu rüyayı nasıl yorumlayacağını, neye yoracağını bilemedi. Hayır olsun, hayır olsun inşallah dedi. Bu neydi ki böyle? İso öleli 6 yıl olmasına rağmen bir başka erkek, bir başka evlilik aklına bile getirmemişti ki. Şimdi huzur bulduğu bu adamı düşünmeden edemiyordu.
İso el sallayıp gitmişti. İso el sallayıp gitti. Artık İso'nun Zeliş'i değildi. Zeliha'ydı o. Zeliha.